Ben bitmişim. Ben bir zavallıyım. Tavol Derya. Tavol Derya. Ya şaka yapıyorsun değil mi? Günaydın. Youtube eksperti olarak bir videoluk geçmişim olarak. Giriş yapmak çok zor. Bence giriş yapmak en zor şey. Kanalıma hoş geldiniz. Benim annemle Ikea'ya gittik biz. Bir mobilya falan alacaktık. Fakat ben görünce bundan aldım. Sonra dedim ki gideyim de içine biraz nane limon koyayım. Sonra aldığım üzümler geldi aklıma. Dedim neden olmasın. Ama yani hiçbir bilgim yok. Normalde de böyle üzüm konulur mu, olmaz mı? Çok güzel görünmüyor ama bence tadı güzeldir. Çok nane koymuşum. Bir şey hakkında konuşmak istiyorum. O da ablam olan Elif Yalçın evre çektiğimiz, içindeki tüm çikolataları yediğimiz video hakkında. tatlıları ya. Tatlıları yerken Chloe Ting'in 28 günlük Black Belly Challenge'ını yapıyordum ve 6. günümdü. Sonra biz çikolata yemeye gittik. O gün zaten eve geç geldiğim için yapmadım. Dedim ki bugün off günüm olsun. Ertesi gün yine bir şey oldu. Ertesi gün yine bir şey oldu. Artık yapmıyorum. Geceleri aklıma geliyordu. Acaba dedim hani kalkıp uyurken aklıma geliyordu. Kalkıp tekrar yapsam olur mu? Yedinci günden başlasam falan. Galiba başlayacağım zaten. Sonra hayatımda daha kötü ne olabilir derken. Ay derde bak. Asun'un güzel çikolatalarının kötü yanları ortaya çıkmaya başladı. Yumurta mı oluyor da ona baktım. Burada, burada, burada ve burada. Ve belki de daha yeni çıkacak her yerde. Sivilceler çıkmaya başladı ki ben yüzümü temizliyordum her gece. Ama baksanıza şunlara. Benden bir sorun var. Yoksa Zeynep o kadar çikolatalı şey yedi, ne bekliyordum falan mı diyeceksiniz ki. Olabilir ama bu kadar da beklemiyordum yani. Üzüldüm. Öyle. Çok büyük dertlerim var. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz. Bir şey merak ediyordum bu. Bugün uyandım dedim Zeynep ne olur enerjik ol. Sonra gittim mesafe dinledim 4 Taş'tan. Ben bitmişim. Ben bir zavallıyım. <gülüyor> <gülüyor> Sonra gitmiyor. Üstümü giyindim. Küpelerimi de saktım. Şimdi ise makyaj yapacağım. şey şimdi ben böyle makyaj yapıyorum ama belki yanlışlarım olabilir. Yanlış yapıyorsunuz falan derseniz muhtemelen yanlıştır zaten de bu makyaj konusunda hiç profesyonel olamadım. Ben yani böyle güzel hissediyorum ama aynaya bakınca kötü hissediyorum. Göstereceğim. Ya da göstermeyeceğim. <laughs> Bayağı sanki kötü olmuşum gibi de şu an. Az önce çok heyecanlıyım. Instagram'da kanal açacağımı söyledim story'de. Ee, teşekkür ederim çok DM atmışsınız. Daha 5 dakika oldu ama acayip çok, oldu. Çok. Teşekkür ederim bana şimdiden destek verdiğiniz için. İnşallah videom beğenince de böyle tepkiler alırım. Çok korkuyorum ben. Ben hala insanlar ne dedik düşünüyorum, önemsiyorum, üzücü bir özellik. Keşke öyle olmasa ama hala düşünüp üzülüyorum. 19 yaşına gelmişim. Neyse ben çok mutluyum şu an çok teşekkür ederim. Ee, ablama gidecektim ama heyecanlıyım. uh yeah! Amanın 79 abonem var. Teşekkür ederim. Şey yazmışsınız bekliyorduk sonunda ya. Yaşasın çok mutlu oldum. Ama biraz da gerildim hani beklediğiniz gibi bir şey olmazsa diye. Üzülüyorum çünkü ben ne bileyim kötü yorum okumak kimse istemez. Videoyu editlerken bakıyorsun böyle diyorsun ki bir sus. Bir sus. Bir sus. Bir doğru düzgün konuş diyorsun. Bir düzgün çık, bir kameraya bak, hala olmuyor. Ben bunu çok expertliğimle söylüyorum ama hani sadece edit yaptığım için söylüyorum yani yanlış anlaşılmasın. Şimdi video bitince de arkadaşlarına falan atıyorsun. Atarken izliyorsun. Sonra ablana izle diyorsun. Ablan 2-3 gün izlemiyor. Onu derken izliyorsun. Ben videoyu galiba bir 11 kere falan izlediğim için kadar kötü oluyor ki. Mesela bir fotoğraf çekersiniz. Güzel olmuştur. Ama 4. 5. 15. kere bakınca aslında güzel değildir. Öyle oluyor. Video bir anda o kadar korkunç bir şey oluyor ki. Dedim acaba cidden çok mu kötü? Üzülüyorum çünkü. Ben üzülüyorum. Ay çok da çirkinim. Niye böyle oldu? İmdat. Güneş alnımda gezdim. Burası garip. Esiyor. Bayağı esiyor orası. Tek başıma bindim. Burada ölmekten korkuyorum. çok hastayım abi. Beşten beri yatıyorsun saatte dokuz buçuk. Bir buçuk benden var. Apandisi pastamış galiba. İyi iyi, koç. inşallah. Hastan gibisin. Reis. Vallahi çok kötü. Bir ağrı girdi bu karnımın birine. Ben böbrek sandım böbrek orada değilmiş. Ben <laughs> böbrek ağrısı diyorum su mu falan diyorum böbrek orada değilmiş ki. Böbreği şeyde sanıyor karaciğerin <laughs> olduğu yerde. Bugün <laughs> bulduk Zeynep. Bugünüm var baştan beri fiyasko benim falan açıklandı. Aa evet ben onun için geldim aslında. Ablamın barajı geçip geçmediğini öğrenmek istiyordum. Geçtim mi? Sence? 190 aldım. Sen bilmiyor musun benim puanımı? Hayır. Oha sen söylemedin mi? Hayır. Ablam benimle konuşmuyor biliyor musunuz? Mesajlarıma ölüyorum deyince cevap veriyor. Sana şöpür ne oldu? Abi? Kaç aldın? Neden? Videonda mı öğreneceğim? Yok utanıyorum diyorum. <laughs> Açık zaten buraya şöyle yapsan gözükecek Gelecek oh. ya wow. Keşke hiç soru çözmeseymiş <gülüyor> <gülüyor> Burada Ve Türkçe'de sıkılmamın bedeli 17 yanlış Hayatımda 17 yanlış Oha. yaptım Kızım toplam netim ne biliyor musun? 22 falan Bununla istediğim bölüme girebiliyorum Başka bölümlere bakıyorum o yüzden <laughs> Böyle... En son Fen 2008'de gördün 2008 mi? En son film 2008'de görme rağmen iki yanlış bir doğru Sen kaç yaşındasın? Nasıl Kızım 2008. ben 25 yaşındayım. 8'e 5'e 13 en son 13 yaşında mı gördüm? 2009'da gördüm. Pardon 2009. 2008'deydim. Aaa sen bayağı ya. işlemişsin. Ben yaşlandık be. Haşt evet, ya. bin abonem var. O var. Hatırlarsan 20 <laughs> bin abonem var diye Uga Buga dansı yaptığın zamanları hatırlıyorum. Öyle bir videom var şey dedim ama benim 20 abonem var. ben de konuşma. <laughs> o zamanlar çok yakın bir arkadaşım var. O yüzdü sen 20 idin beraber İsmail YK ile dans ediyordun. Ben bu kaç tane bölüm baktım. Normalde evet. ben biliyorsun. Biliyor musun bilmiyorum ben izledim mi bilmiyorum. Çin'i Çinicilik bölümünü evet, düşünüyordum. Görmüştüm. Ama sonra Çinicilik bölümünü ben yerine baktım bir dakika. Gitmeli bir şey mi bu? Örgün öğretim zaten açık öğretimi okumam wow. Yani 122 falan da ama İstanbul Üniversitesi ama karşıda. İşte çok avcılardan, çok uzaklar. Ben yani dedim ki ben dedim sen kim dedim İstanbul karşıya marşı. O yüzden biraz tercihlerimi değiştirdim yani bölüm İstanbul olarak... Esentepe Üniversitesi belki. Evet. Sezer de 8 e girmişti. Bence girsen yapardım muav. E, Cumhuriyet dönemi sorarlar diye. Çünkü Cumhuriyet dönemi ben edebiyat çalışman gerekir. Edebiyatı mesela 2 gün önce haberim olduğu için sınavdan. Ama Cumhuriyet hiç sormamışlar. Ben şu an mutluyum çünkü benim tam 1000 abonem var. Ve evet videom 3 saatte 2000 izlenme. 2 3000e gidiyor işte. İşte böyle. Vallahi. Ama cidden çok uğraştım kızım. 10-15 kere izlediğim videoyu hiç hoş olmadı ama yine dağıttım. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Yok, güzel, hep güzel yorumlar geliyor. Baksana fizyon şekillendirme, fizyon çalışmaları, form üzerinde mozdeyi, kumlama, boyama. Abi çok eğlenceli dersler. Ne bu ya. Yengeleri bu ya. Geçti şeyler, <laughs> mat bir işte. Baksana rast bölünme kuralları. O bebek okey diyor, ben bunda çok zorlanıyorum. O bebek çok zor ya. <laughs> çok eğlenceli, bak hep seramik, cam mam yapıyorsun. O şıra eğlenceli, temal sanattan. o kolay. O yabancı ya. dil var. Ne yapacaksın Aa. yabancı dil? Hem yabancı dil hem matematik var. I am var. a famous YouTuber in Turkey. My name is Elif. Wow, how old are you? How old are you? Ya şaka yapıyorsun değil mi? How ben, old are ben you? Ben hatırlayamıyorum yaşımı. <laughs> how old are you? Hangi 25. Ha. 25 years old. <laughs> Hatırlayamadım. Ben cidden şov yaptığını düşünüyorum şu an cidden misin? Ya, bu tarı yaş değil mi? Evet. <laughs> tamam çok iyiymiş de. Nasıl küfür ettin? Hop hemşirim. Hey, hey. Sen neredesin lan? Sen ne yapıyorsun? Neler oluyor Mithat? Önce ben İstanbul Üniversitesi'nde yine Cerrahpaşa'dan... Ama Cerrahpaşa bu tarafta değil <laughs> mi? ne diyorsun be manyak? Ay ne de Cerrahpaşa? Cerrahpaşa sence bu mu? Cidden evet. bunu soruyor Koduk musun? değil mi? Hayır abla Cerrahpaşa karşıda paşa. değil mi diyorum? Aa, nasıl ya bu tarafta abi? Hayır be karşıda olan. Fatih İstanbul. Ya abla hala hala yani ha. böyle de olmaz ki ama ben okuyamayacak mıyım ya? Esentepe University. <laughs> Beni okutmuyorlar. Moralim bozuldu. Youtube Emlak, parası var okuyacaktım ben. Oha. Tam benim mesleğim değil bak, bak hayal kur. Vaaav. Wow. Kurdun mu? Evet. Ama çok yürüdün şu an. Ya ben çok iyi değilim. Ben tam benim mesleğim hmm. abi. Tam böyle. Cool cool konuşmalar, insan itici davranmalar. Öyle ben böyle hayatını böyle. özetledim. <laughs> pipisini çıkaracak şimdi. Pipisi mi var? Az dayan oğlum sana hanım buldum hanım. Karnım acıdı baba. Krakerleri yemişsin. Biraz kazık yiyeyim de doyayım. Bu uçağın sırtından mı aldın? Kitap <laughs> i̇şte kamu gör, ayağımı kaldırabiliyorum. Ayağım onu kadar, gör. ben de o kadar kaldırabiliyorum. Kaldır. Oha, ben o kadar kaldırdım. Kızım ben esneyim <laughs> diyorum, niye kimse inanmıyor ki bana? <gülüyor> <gülüyor> Neler oluyor Mithat, beni korkutuyor. Ayağını kaldır. Tamam. Ayağımda tutabilirim bak. Oo. Videonun sonunda yardımcı olabilirim. <laughs> ne? Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Öptüm. Bak video bitirdim şu an. Ne olur bitir videoyu ya. <laughs> Allah da bitsin ya <laughs> bu video. <laughs> bitsin artık bu çine. Tamam. Bitiriyorum çünkü artık senin şarkılarını dinlemekten çok sıkıldım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Bye.